Demin okuduğumuz Şuara suresinden yine devam edelim. Mekke'de indirilen bu sure iki yüz yirmi yedi ayetten oluşuyor. Rahman Rahim olan Allah'ın adıyla. Ta, Sin, Mim. Ya şimdi bunu söylemek istemezdim ama e, yine de söyleyeyim. Bu huruf mukattanın e, cinlerle de bağlantısı olan e, bir yönü var. Yani cin, bağ, cin çağırmada, cinlerle bağlantıda e, hurufu mukattanın derin sırları var. Onu söyleyeyim. Yani cinlerin anladığı e, bir e, hitaptır. Hurufu mukatta.
Bunu ilk defa duyduk hocam bizler.
Evet.
İnşallah.
Yani onlarla e, bağlantıda, onlarla e, işte boyut açmada e, ha, mim, ta, sin, mim e, ve diğer e, hurufu mukattanın çok derin sırları var.
Maşallah.
İnşallah. Ve e, cinlerin de çok etkilendiği bir e, yöntemdir. İnşallah.
İnşallah.
Ya kardeşim, yani ben buna ilgili hadis biliyordum. Yani bundan değil miyim? Allah affetsin. Yani e, hurufu mukattanın cinlerle bağlantılı olduğunu biliyordum. Ama bizzat müşahede ettim. Yani bizzat müşahede ettim. Detay da vermek istemiyorum. Yani biraz ürküntü veren bir konu olduğu için insanlar arasında. Yani net müşahede ettim. E, çünkü hurufu mukattanın söylenmesiyle bir şey oldu. Yani birileri de gördü. Yani bir, bir, üç dört kişi birden gördü yani. İnşallah. Ee, yani gerekirse de sonra söylerim.
İnşallah.
Cinlerin anladığı bir bir şey var. Yani onlarla bağlantıda bir şifre Allah alem anladığım kadarıyla. Çünkü Kur'an hem inse hem cinse indirilmiş. Yani insan ve cinlere indirilmiş bir kitaptır.
Evet.
Onların anlamasını sağlayan, yani Kur'an'ı anlamasını sağlayan, yani Kur'an'la bağlantılarında da etkili olan bir şifre olabilir. Ama bayağı e, şey, çünkü Kur'an'ı dinlemeye çok e, muhtaçlar. Yani çok zevk alıyorlar Kur'an dinlemekten. Ayette de var zaten.
Evet.
O gariplerimle kimse ilgilenmiyor ya. Yani mesela bu hocalar, herkes, alimler hep halka anlatıyorlar. O, o garibanlara kimsenin bir şey anlattığı yok. Hep yalnızlar yani. Onun için Allah rızası için onlara arada sırada öyle ders yapılması çok faydalı. Kur'an'dan sohbet yapılması. Özellikle Cin suresini okuyup onları böyle bir toplayıp ondan sonra Müslüman olanları, öbürleri zaten tantana keratarlar. Onlarla pek muhatap olacak gibi de. Onlar milleti eğlendirmekle meşguller. Dalga geçiyorlar orada gençlerle falan orada burada. <laughs> Onlara pek lafımız yok. Var da yani inşallah dinlerler. Ee, Fakat yani bizzat müşahede etmemiz iyi oldu.
Evet hocam.
Yani çünkü anlatımın dışında Allah birden fark ettirdi yani. Yani bir kişi olsa tam o aklım olur ama üç dört kişi birden gördü yani.
Maşallah.
Tabii. Yani onun dışında da birçok sırrı var. Ee, Hazreti Hızır'la bağlantıda Hazreti Hızır'ın e, şifreleri de bu Hurufu Mukatta'nın içinde olduğunu zannediyorum. Ben zannediyorum dersem bir anlamı vardır. Bakın Hazreti Hızır'la bağlantıda anlamı olan e, anahtar sözcükler inşallah. Olabilir. Zannediyorum diyorum. İnşallah.
İnşallah hocam.